Herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Ben Yargı. Umarım herkes iyidir. Bugünkü konumuz Fujifilm X T dört. Fujifilm X T dördü bir yıldan fazla bir süredir hem ticari işlerim için kullanıyorum hem de hobi amaçlı kullanıyorum. Bu videoda fotoğraf performansından da biraz bahsedeceğim ama ağırlıklı olarak video performansına değinmek istiyorum. Makineyi özellikle video özelliklerinde nerelerde zorlayabilirsiniz, nerelerde siz zorlanabilirsiniz, nerelerde işinizi kolaylaştırır? Biraz bunlardan da bahsedelim. Öncelikle biraz temel anlamda sensör yapısından bahsetmek istiyorum. Bu makinenin sensörü X T otuz, X T üç, X S on gibi modellerin aynı sensör yapısına sahip. Sadece biraz daha geliştirilmiş bir yapısı var. Buna ekstradan bazı özellikler de eklenmiş durumda. Ayrıca bir de gövde içerisinde beş eksenli bir stabilizasyon sistemi var. Bu Fujifilm'in crop sensörlü makinalarında bir ilk aslında. Bir de diğer modellerden farklı olarak gövdedeki en büyük değişmiş özelliği L C D ekranın yana açılıyor olması ve öne doğru dönüyor olabilmesi. Bu gerçekten de iyi bir özellik çünkü YouTube'a vesaireye içerik yaptığınız zaman L C D ekrandan kendinizi görmeniz çok önemli aslında. Gerçi elde çekim yaparken L C D ekran nedeniyle kamerayı tutuş şekli biraz beni zorluyor aslında ama artık alıştım da diyebilirim, öyle söyleyeyim. Bu makineyi Fujifilm'in diğer modellerinden ve aynı kulvarda rakip olarak yarıştığı diğer markaların modellerinden ayıran dört tane özellik var. Bu dört tane özelliğin aynı anda tek bir gövdede olması ve bununla birlikte şu anki liste fiyatı hem Fujifilm'in diğer modellerinden hem de farklı markaların aynı kulvarda yarıştığı rakip modellerden ayrıştıran bir özellik aslında. Birincisi dört K'da elli F P S çekim yapabiliyor olması. İkincisi H iki yüz altmış beş kodekte on bit renkle çekim yapabiliyor olması. Üçüncüsü bin seksen p'de iki yüz kırk F P S'de slow motion modda çekim yapabiliyor olması. Dördüncüsü de gövde içerisinde beş eksenli bir stabilizasyon olması. Hatta buna bağlı olarak bir de bir dijital stabilizasyon sistemi var ama ondan da biraz bahsedeceğim size. Ben genelde bu makineyle çekim yaparken F-Log'da, yani log profilinde çekimler yapıyorum. Sonrasında renk düzenlemesi biraz uğraştırıyor ama gerçekten iyi bir dinamik aralığı olduğu için güzel sonuçlar alabildiğimi söyleyebilirim. Bu kendi içerisindeki beş eksenli stabilizasyon ve dijital stabilizasyondan biraz bahsetmek istiyorum. Bu makinede de olsun, farklı bir markanın farklı bir modelinde de olsun. Makinede bir dijital stabilizasyon varsa bu bazen yaptığınız çekimlerin profesyonelliğini bozabiliyor. Yani özellikle makineyi çok fazla sallayarak yaptığınız çekimlerde dijital stabilizasyon görüntüde özellikle kenarlarda bir dalgalanma yaratabilir. Elinizde çekim yaparken ne kadar sabit tutmaya, stabil tutmaya kendinizi alıştırırsanız o bahsettiğim dijital stabilizasyonun olumsuzluğundan çok Faydasını görürsünüz. Bu konuda bana güvenebilirsiniz. Zaten dijital stabilizasyon dediğiniz zaman çok fazla hareketlenmeyi, sallantıyı karşılayabilecek bir sistem değil aslında. Çok ufak sarsıntılar veya elinizin titreşimlerini algıladığı zaman size iyi sonuçlar sağlıyor. Ben hiçbir zaman bu makinede olsun veya farklı bir makinede olsun dijital stabilizasyonu açmam, kullanmam. Çünkü o an çekim yaparken L C D ekrandan veya küçük monitörden o dalgalanmayı, o titreşimi hissedemeyebilirsiniz. Montaja geçtiğiniz zaman bilgisayarda veya büyük bir monitörde görüntüleri izlerken onu anlarsınız. O da sizi çok rahatsız eder. Benim size en büyük tavsiyem kötü olduğundan değil ama hiçbir şekilde dijital stabilizasyon kullanmayın. Bunun yerine elinizde sabit tutmaya, stabil tutmaya kendinizi alıştırmaya çalışın. Ha, tabii bunun yanında gövde içi beş eksenli stabilizasyon sistemi gerçekten iyi çalışıyor. Zaten elde çekim yapıyorsanız çok fazla adım atmanıza, yürümenize veya koşturmanıza gerek yok. Çekmek istediğiniz şeyi, kişiyi, herhangi bir yeri veya manzarayı kadrajınızda sabit tutmaya çalıştığınız zaman zaten güzel görüntüler yakalarsınız ve bu makinedeki beş eksenli stabilizasyon sistemini de çok iyi kullanmış olursunuz. Geçen hafta videosunu yaptığım Sony A altı bin altı yüzde de gövde içi bir stabilizasyon sistemi vardı. Bu ikisini karşılaştırmam gerekirse çok fazla ayırt edemiyorsunuz. X T dörtte kendiniz biraz daha sabit çekimler yapabilirseniz, yani kendinizi alıştırabilirseniz sanki daha iyi bir performansa sahip olabilir. Biraz otofokus performansından bahsetmek isterim. Bazen otofokusla alakalı bazı yorumlar duyuyorum. Bana da geliyor. Videoların altına yorumlar yapabiliyorsunuz. Bu arada şunu göstereyim. Şu kadran video çekerken C'de olması gerekiyor. Continue. Fotoğraf çekerken S'de olması gerekiyor. Eğer manuel fokusla bir video çekimi yapacaksanız veya fotoğraf çekimi yapacaksanız bu kadranda M'ye almanız gerekiyor. Fokus kaçırmayla alakalı şöyle bir durum var. Evet, yani bu makineler fokus kaçırır mı? Kaçırabilir. Yani geçen hafta anlattığım Sony A altı bin altı yüz modelindeki gerçek zamanlı takip sistemi özelliğini bir kenara bırakıyorum. Bu tip makinalarda bu otofokusun kaçırma problemi yani rastlanabilen bir şey aslında. Genelde bu veya başka makinelerin başka modellerinde gövde içerisinde bazı güncellemeler oluyor sensörle alakalı. Bu tip güncellemeler zaten bu problemlerin giderilmesi, düzeltilmesiyle alakalı güncellemeler oluyor. Zaten biraz da şöyle bir şey var. Artık biraz da manuel fokusa odaklanırsak hem sinematik görüntüler almak açısından hem de kendimizi video anlamında daha iyi geliştirebiliriz. Öyle düşünüyorum ben. Ekstradan önemli özelliklerden biri de makinede çift sim kart girişi var. Bu gerçekten faydalı bir özellik. Bir tane mikrofon girişi, bir tane remote kumanda girişi, bir tane micro H D M I girişi, bir tane de Type-C girişi var. Ben genelde bu remote kumanda girişi dışında Mikrofon girişi, micro H D M I girişi ve Type-C girişini aynı anda kullanabiliyorum. Makine stabil bir şekilde çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum. Hem elde çekimde hem de tripodda çekimde. Çekim esnasında makineyi aynı anda Type-C'den de şarj edebiliyorsunuz. Bu da faydalı bir şey aslında. Bu arada bu makinenin üzerindeki kadranlar, yani kullanım açısından gerçekten size kolaylık sağlıyor. Çekim esnasında, hatta kayıt devam ederken makinenin menülerinden girip herhangi bir işlem yapmadan bu üstteki kadranlardan manuel bir şekilde hem I S O hem de shutter gibi bazı özellikleri manuel bir şekilde elinizde değiştirebiliyorsunuz. Bu hem elde kullanım için hem de gimbal'la kullanım için gerçekten çok pratik oluyor. Bu da aslında gövdenin kullanışlı olması anlamına geliyor. Çok kısa da fotoğraftan bahsedeyim size. Ben fotoğraflarımı genelde Fine artı RAW şeklinde çekiyorum. Yani burada Fine dediği Fine JPEG anlamında. Ticari anlamda çektiğim fotoğrafların retouchları için müşteriye fine'ları yolluyorum. Yani fine JPEG'leri yolluyorum. Bunların arasından belli bir adette seçimleri yapıp bana tekrar yolluyor. Ben de bunların RAW hallerini retouchlıyorum. Yani düzenliyorum, editliyorum. Bu kısım böyle. Bir de videoda son olarak değinebileceğim kendi içerisinde log çekimi dışında film benzetim modları var. Burada yine Provia Standart, Velvia Canlı, Astia Yumuşak, Classic Chrome, Eterna gibi bazı film modları var. Bu film modlarında da hoşunuza giden, renklerini beğendiğiniz bir mod seçip log çekimini kullanmadan sinematik görüntüler alma imkanınız var. Gerçekten Fujifilm renk anlamında çok zengin bir yapıya sahip. Bu durum Canon'da da vardır. Onun renkleri de çok canlı ve doğaldır. Sony kameraların renkleri de güzeldir ama biraz sizi uğraştırabilir hem çekim hem de düzenleme açısından. Zaten bana gelen yorumların neredeyse yüzde altmışı yetmişi hangi kamerayı alayım şeklinde oluyor. Ben hiçbir zaman tek bir kamera önermiyorum. Genelde bütçe soruyorum. Ona göre en az iki ya da üç tane alternatif marka ve model öneriyorum. Sadece bir marka da önermiyorum. Çünkü burada amaç videoyu öğrenmek, daha iyi videolar çekebilmek, bir yerden başlamak, çok fazla düşünmemek, çok fazla çekinmemek, makinaların olumsuz yanları değil de iyi yanlarını parlatabilmek, öne çıkartabilmek, onları kullanabilmek, makineyi biraz da zorlayabilmek. Sonuçta şöyle düşünün. Bu kameranın bütün özelliklerini manuel olarak kullanabiliyorsanız, yarın öbür gün kendiniz de alsanız ya da bir proje için farklı bir makineyle çekim yapacak olsanız, bu bir sinema kamerası da olabilir. Temelde aynı mantıkla çalışıyor. Onun da bir I S O'su, diyaframı var. Bir sine lens de olsa onun da aynı yapısı var. Onun da manuel fokusu var. Onun da diyaframı var. O büyük sinema kamerasında da bir N D filtre kullanacaksınız. Onda da H iki yüz altmış beşte belki on bitte ya da on iki bitte çekim yapacaksınız. Aslında bu tip makinalarda kendinizi geliştirmeniz çok önemli. Çünkü büyük sinema Kameralarıyla yapılan işlerde herkesin farklı bir görevi oluyor. Herkes farklı bir şeyden sorumlu oluyor. Birisi sesten sorumlu oluyor, biri ışıktan sorumlu oluyor. Biri sadece kameradan sorumlu oluyor. Başka biri de dekordan sorumlu olabiliyor. Siz bu tip sırt çantanıza sığan bir makineyle bir prodüksiyon işi yapıyorsanız diğer ışık, ses gibi detaylara da hakim oluyorsunuz. E haliyle ne oluyor? Her şeyi bir anda öğrenebiliyorsunuz ve bu size zaman kazandırıyor. Yani yıllarca set ekipleri içerisinde kablo veya tripod taşıyarak zamanınızı geçirmeden işin özünü hemen öğrenebiliyorsunuz, hemen kavrayabiliyorsunuz. Bir senaryo yazabilirsiniz, oyuncuları seçebilirsiniz. Bir kısa film yapabilirsiniz veya bir uzun metraj film çekebilirsiniz. Bunu festivallere yollayabilirsiniz. Belki ödüller alabilirsiniz. Bence olaya bu şekilde bakmakta fayda var. Bugünlük Fujifilm X T dört ile alakalı videomuz bu kadar. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Bu kanalda farklı markaların farklı modellerini de inceleyip size deneyimlerimi aktarmak isterim. Bu da kanalın büyümesiyle, ilerlemesiyle biraz bağlantılı. O yüzden destek olmak adına abone olursanız çok sevinirim. Videoyu beğenmeyi, altına da yorum yapmayı unutmayın. Kendinize de çok iyi bakın. Sonraki videolarda da görüşmek üzere.